Başkanım, imza atarken bir fotoğraf alabilir miyiz?
First of all, welcome.
Ee, Sayın, e, bugün burada Green Destination ile birlikte e, Büyükşehir Belediyesi olarak bir ortaklık kuruyoruz. Ve e, bu ortak protokolümüzle birlikte sürdürülebilir turizmin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması konularında ortak değerleri paylaşan iki kurum olarak karşılıklı olarak da yine e, hem anlayış ve işbirliği ruhuyla iyi niyet beyanını birazdan imzalayacağız. E, ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bursa e, tarihi, kültürel değerleri olan, aynı zamanda sanayisi, tarımı, dağı ve ovası, denizi olan çok önemli bir kent. Ve bu kentin Yeşil Bursa, Green Bursa olarak adlandırılması, Yeşil Bursa olarak e, gündeme gelmesi ve e, hem ülkemizde zaten tanınan Yeşil Bursa olarak tanınan Bursa'nın dünyada da Yeşil Bursa olarak tanınmasını arzu ediyoruz. Bu anlamda sürdürülebilir turizm anlayışı çerçevesinde Bursa'nın bu değerlerini, tarihsel kimliği de dahil olmak üzere ki Osmanlı e, İmparatorluğu'nun, Osmanlı'nın ilk başkenti olan Bursa'nın aynı zamanda Bitinya'ya kadar uzanan yaklaşık sekiz bin beş yüz yıllık tarihi barındıran Bursa'nın sürdürülebilir turizm konusundaki yapacağı çalışmalar hem e, ülkemize hem de birçok kente örnek olacaktır diyorum. Öncelikle kadın kooperatifleriyle başlayacağız bu projeye. Ardından kentin tümüne yaymayı hedefliyoruz. Kentin tümüne derken kentin aslında üç nokta üç milyon civarında yaşayan Bursalı Bursa'yı tanımalı, Bursa'nın değerlerini bilmeli, Bursa'nın bu değerlerini her yerde her zaman paylaşabilecek bilgi birikimine de sahip olmasını arzu ediyoruz. Onun için de taksicisinden esnafına ve turizmcisinden diğer alanlarda sanayisine kadar tüm bu alanlarda yapacağımız çalışmalarla birlikte e, gerçekten Bursa'nın turizm potansiyelini öne çıkaracak ve Bursa'yı dünya kenti hep birlikte yapmış olacağız. Ben e, Sayın Kayalı'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten bizi bugün e, Burada hem ziyaret etti, aynı zamanda da Green Destination ile ilgili bu protokolü imzalamak üzere bir araya geldik. Ee, bu protokolle birlikte inanın Yeşil Bursa dünyanın birçok yerinde tanınacak. Ve sizlerin katkılarına da teşekkür ediyorum.
In Turkey, and uh, it is a beautiful surprise because Bursa has so much to offer, not only in terms of history and culture, which is very strong, but let's not forget about the spa tourism like Oylat.
Çok memnunum. Bursa'da ilk defa bulunuyorum. Bursa'nın çok fazla seçeneği var.
Let's not forget about ecotourism in the beautiful green mountains around Bursa.
Ama sadece tarihi baktığımız spa turizmi, ekoturizmi de var diyor.
Let's not forget about the bird watching that we saw around the lake.
Etrafta çok güzel dağlar var.
There is so much hidden treasure in this area, and it's very important to highlight it and to be able to attract quality tourism.
Çok fazla gizli kalmış hazineler var bölgede dağlarıyla.
I'm surprised that uh, the Europeans don't know that much about Bursa, and they would very much appreciate what this city has to offer.
Şaşkınım ki Avrupalılar
And that's Başak, please, can you take a photo for LinkedIn as well?
Kaos
Bursa e, Champion
That's okay, I can.
Uh, yes.
iki bin on yılında Süper Lig'in şampiyonuydu.
Champion.
Yeah, they're the football team of the champion in
Yes. Yes.
Ancak daha sonra
two thousand ten.
Çekiyorum. Buradayız başkanım.